Sana hiçbir şey söylemeden seni yok saydı, değil mi? Sana küsmedi, seni susturdu. Cevap vermedi. Göz teması kurmadı, soğudu. Hiçbir şey söylemeden seni cezalandırdı. İşte bu sessiz cezalandırma. Onun kırgınlığı senin acına dönüştü. Sorun neydi bilemedin ama hissettin. Susturularak cezalandırılıyorsun. Ve belki de en çok bu sessizlik bağırıyordu. Çünkü bağırmak kadar yaralayıcıydı ama çok daha sinsiydi. Adını koyamadın ama işte şimdi biliyorsun. Bu sevgi değil, bu sessiz bir ceza ve sen buna sessiz kalmak zorunda değilsin.